Herkese esenlikler. Bir önceki videoda S V R'yi tam anlatamadığımı fark ettim. O yüzden tekrar bir S V R nedir, neden yüksek çıkar, nasıl düşürürüz? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bugün S V R ölçümü yapacağız. Araç telsizimizde sorun var, o yüzden el telsizini yapacağız. Ve cihaza bakacağız nasıl çalıştığına dair. Burada iki tane antenimiz var. Boylarının farklı olduğuna bakmayın, ikisi de aynıdır. Yani anten boyu bir metredir. Geri kalan tamamen montaj için. Bunu araca sabitleyeceğimiz için daha kısa olarak yaptık. Bu daha uzun. iki metre, bu bir yirmi falan. Ama ikisi de aynıdır. Tamamen yani boş olan sapını daha da uzatılmış hali. İkisi de aynı anten görevini görüyor zaten. Bugün S V R nedir? Bunu daha detaylı, yani basit anlatarak, yani amatör bir amatörün bilmesi gerektiği şekilde anlatacağım. S V R kısacası örnek veriyorum, beş wattlık bir el telsizinden çıkış yaptığımız zaman beş wattın da karşıya geçmesini isteriz ki sağlıklı bir iletişim olsun. Parazit, kesinti falan olmasın. Bugün zaten beş watt üzerinden S V R ölçeceğiz. Araç telsizinde dediğim gibi sorun var. S V R cihazımıza gelelim. Bu Diamond'ın S X altı yüz modeli. Bunun farklı modelleri var. üç yüz, dört yüz, beş yüz olan. Şu şekilde göstereyim. Bunların hepsinin görevi farklı ama hepsi S V R ölçüyor. İşte bazıları sadece V H F, bazıları sadece U H F, bazıları hem ikisi. Bu S X altı yüz ise üçünü de ölçebiliyor. sıfır otuz, V H F, U H F hepsini ölçebiliyor. O yüzden bunu aldım. Farklı farklı S V R power metreyle almak yerine. Dediğim gibi cihazımız bu kadar. Gelelim S V R'ye. Daha önce dediğim gibi S V R verdiğimiz çıkış gücünü tamamen karşıya geçirmek maksadıyla ölçtüğümüz bir şey. Yani genellikle cihazı korumak için, kaliteli iletişim için S V R'yi ölçmemiz gerekiyor. Dediğim mesela bir ile bir buçuk arası genelde mükemmel olarak kabul ediliyor. bir buçuk iki arası kabul edilebilir. ikinin üzeri biraz dikkatli olunmalı. üçün üzeri zaten ya cihazınız yanar, bir şeyleriniz bir duman kokusu gelmeye başlar. S V R mesela neden yüksek çıkar? Örnek veriyorum, buraya yazdım. Farklı wattlarda, örnek veriyorum beş watta S V R'miz normal iken on watt'a çıktığımızda S V R değişiyorsa uygun o anten o telsiz için uygun değildir. Bunu anlıyoruz. Yani yaptığımız anten on watt için uygun değildir. Ya da elli watt için, her niye, hangi wattta S V R değişiyorsa o anten o watt için, yani o telsiz için uygun değil. Bunu anlıyoruz. Balon sorunu, yani yaptığımız bobin işte balonlar varsa eğer bunların sarımında bir sorun var ya da balonda bir sorun var. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Kablomuz ince veya ezik ya da çok dandik bir kablo. Bu da S V R'yi yükseltiyor. Yani kablo değiştirdiğiniz zaman S V R'nin düzeldiğini görürsünüz. Zaten çok zor bir arızadır. Bir arkadaşımın başına gelmişti. Her şeyi yaptı, cihaza kadar değiştirdi ama yani arkadaşının ödünç alarak farklı cihazda bile denedi. En sonunda kabloyu değiştirince sorun çözüldü. Bu başımıza geldi ve çok pislik bir arızadır yani. En son akla gelecek şeydir açıkçası. Ama şimdi şöyle bir şey var. S V R falan normal. Konuştuğumuz zaman değişiyorsa, yani mandala bastık, mic'dan mandala bastık, konuşmaya başladık, S V R'miz değişmeye başladı. O zaman durum farklı. Böyle ibre gidip gidip geliyorsa eğer bir yerde bir temassızlık, bir kopukluk, bağlantı konnektörleri, bunlarda bir sorun vardır. Örnek veriyorum. Gevşektir, tam basılmamıştır. Ya da aynı bunun tam tersi antene giden kısmı. Arada ek varsa eğer e, o ekte sorun vardır.
Bunlar da konuştuğumuz zaman S V R'yi yükseltir. Örnek veriyorum, hiçbir şey yapmazken bir iken konuşmaya başlayınca üç, dört, beş olur. beş geri dörde düşer, altıya çıkar falan. Mümkün olduğu kadar S V R'yi ikinin üzerine çıkarmamaya çalışıyoruz ki örnek veriyorum otuz wattın en az yirmi sekizini karşıya gönderebilelim. Diğer bir sorun ise konuştuğumuz zaman S V R'nin yükselme sebeplerinden biri de bağlantı konnektörleri. Bunu söylemiştik zaten, gevşeklik. Yani yaptığınız o vida, vidalamada ya da lehimde bir sorun olabilir. Ya da bastığınız konnektörler tam basılmamış olabilir. Bunun arızası pistir. Yani telsizden başlayacaksınız girişinden antenin girişine kadar tamamen kontrol edeceksiniz. Gerekiyorsa baştan bu konnektörleri tekrar tekrar basacaksınız ki bu konnektörler de Türkiye'de yüz elli iki yüz T L. Yani günümüzde ne olmuş belli. Bunu nasıl düşüreceğiz? Dediğim gibi bunları yaptığımız zaman zaten otomatik düşecek ama yine de biz nasıl düşüreceğimizi tekrar edelim yine. Anten boyunu ayarlamak. Genellikle uzun ya da çok kısa anteni yüksek S V R yapar. Bu nasıl? Mesela dipol anteni yaparken mesela beş santim uzun bırakırsanız eğer S V R metre bağladığınız zaman bir santim bir santim keserek yaparsanız eğer dipol anteni, bu daha da stabil ve daha e, garanti bir iş olacaktır. Anteni açık bir antene yerleştirin. Yani mesela kapalı alanlarda veya e, aslında antenleri açık alanda mümkün olduğu kadar yukarı koymamız gerekiyor. Yani evin içinde gösterdiği S V R ile dışarıda gösterdiği S V R tamamen farklı olabilir. O yüzden açık alanda daha yüksek, mümkün olan en yüksek yere çıkarmamız gerekiyor. Ko- koaksiyel kabloyu kontrol edin. Kırık ezilmiş ya da kalitesiz kablo yansıma yapar. Tamam, bunu da söylemiştik zaten biraz önce. Kablonun dandikliği, mesela kapı altından camdan geçiyorsa eğer ya da arabanın kapısından, e, falan geçiyorsa bu orada ezilmiş, bükülmüş, kırılmış olabilir. Bu zaten S V R'yi uçurur. Bağlantı kontrolü, bunu söyledik zaten, konnektörleri. Yani zaten S V R'nin yüksek olma sebeplerini zıttını yaptığın zaman S V R otomatik düşmüş oluyor. Bunları da bahsettik. Topraklama yapın. Özellikle bunlar buraya yazdım ama özellikle araçta. Şimdi araçta, e, evet direkt şaseden alıyor topraklama ama mümkünse, e, daha sıkı, nasıl söylesem, şasenin bir yerine aldınız. Bir ek yapıp bir başka yerine almanız daha garantili iş olacaktır. Anten uygun frekansına olduğunu emin olun. Bir de antenler şöyle yaptığınız antenlerin, işte ben bir anten yapayım her, her frekansında çalışsın, böyle bir şey yok. Yani V H F için ayrı, U H F için ayrı ya da dual band M X'in çalıştıran ya da H C F sıfır otuz arası farklı yapılması gerekiyor. Şimdi gelelim direkt e, S V R ölçümüze. Şimdi dediğim gibi iki farklı anten var. sıfır beş, e, sıfır beş değil, düz beş watt'ta çıkış yapacağız. Öncelikle cihazı göstermiştim zaten. Bunun kalibrasyonunu göstereyim hızlıca. Önce bağlayalım telsizlerimizi. Bozuk olan anteni bağlayacağım. Neden bozuk olduğunu söyleyeceğim. Şu şekilde göstereyim. Anten girişleri üst tarafta. Ee, telsiz girişleri de alt tarafta. Bu anten girişimiz, evet, bozuk olan taktık. Telsizin girişini yapalım.
Şimdi bunun S W R'miz çok yüksek çıkacak. Bunun nedenini göstereceğim. Şimdi cihazımızı önce kalibre etmemiz gerekiyor. Bunu da yani önce de daha doğrusu telsizimizin wattını öğrenelim. Telsizimizi açıyoruz. yüz kırk beş beş yüzde çıkış yapacağım ya da yüz kırk beş altı yüz yapalım, onu fark etmez. Önce cihazımız kaç watt çıkış yapıyor bilmiyoruz. Şimdi fabrika verilerinden bu cihaz beş watt çıktı yazıyor. Ya da bir cihaz alıyorsunuz üstünde otuz watt, yirmi beş watt ya da elli watt yazıyor. Ama bu tam elli olmayabiliyor. Mesela elli iki olabilir ya da kırk beş olabilir. Bunu nasıl anlayacağız? Öncelikle e, ortadaki kısmı power kademesine getiriyoruz. iki yüz watt'tan aşağı doğru geliyoruz. Neden? Çünkü en yüksek iki yüz watt ölçebildiği için telsizin kaç watt bilmiyoruz. Basıyoruz mandalını önce. İbre oynamıyor bile. Yani bu iki yüz watt'tan daha düşük veriyor. Bir kademe aşağı indiriyoruz yirmi watt'a. Bakıyoruz. Hala beş watt bile geçemedi. Şimdi biz iki yüzü alıyoruz ama şuradaki iki yüz kademesine bakıyoruz. yirmi aldığımız zaman şuradaki yirmi kademesine. Şimdi beşi alacağız. Burada en alttaki beş, dört, üç, iki, bir yazan. Yani bu iki yüzdeyken en alta bakmayacağız. iki yüz yazan kısma bakacağız. yirmide yirmi yazan, beşte beş yazan. Şimdi beş watt çıkışı e, kısmına getirdik. Basıyoruz. Bu telsizde büyük ihtimalle bir sorun var. Büyük ihtimalle biz bu telsizi bozduk arkadaşlar. <laughs> Neyse bakalım şu an kaç watt çıkış yapıyoruz. Tam düz bakmaya çalışıyorum. bir buçuk falan. Önce bir kalibre edelim. beş watt'ta kalibre kısmına getiriyoruz. Bu tuşta şey yazıyor. İbrenin daha yavaş hareket etmesine yarıyor. Kalibre için telsize basıyoruz. Şunu tam kal yazan kısma, düz bakarsanız daha iyi olacak. Tam kal yazan kısma getiriyoruz. Tamam. Şimdi tekrar power kademesine getirelim, basalım. Ya bir buçuk iki civarı büyük ihtimalle bir watt çıkıyor ama telsizi büyük ihtimalle biz bozduk arkadaşlar. Çünkü S W R metremiz daha önce yoktu. Bütün telsiz, telsizlere bastık. Gelelim S W R ölçümüne. Buradan kalibrasyonu yaptık. Telsizimizin gücünü öğrendik. Pardon. F V D kısmını almamışız. Burayı anlatmayı unuttum. Ben de diyorum niye orada yanlış çıkıyor. Şimdi F V D dediği bizim gönderdiğimiz dalga ne kadar karşıya ulaştı. R F de e, ne kadar bize geri dönüyor. Onu gösteriyor. Off zaten kapalı konumda. Şimdi tekrar power kademesinde beşe basalım. bir buçuk iki watt'ta falan çıkış yapıyoruz. Bunu S W R kısmına getiriyoruz. Bakın S W R uçup gidiyor. Yani daha fazla basmaya korkuyorum. Büyük ihtimal cihaz yanacak. Onun üzerine gidiyor. Sonsuza doğru gidiyor. on beş falan. Bunun sebebini açıklayayım. Bizim kablonun dandikliği arkadaşlar. Biz normalde gittik iki daha önceki kablo pahalı olduğu için ucuz kablo alıp anten yapmaya çalıştık. Onun değeri de bu işte. Dandik kablo olması zaten bakır bile değil, alüminyum. Şimdi aynı telsizin diğerini takacağız. Çıkaralım.
Ondan çıkış yapamayız abi. Şu an çok düşük bir güçte çıkış yaptığımız için cihazımız yanmıyor ama büyük çıkışlarda yaptığımızda cihazımız yanacaktır. Şimdi her şey aynı, sadece anteni değiştirdik. Yani daha kaliteli bir kabloya geçiş yaptık. beş watt kademesinde S W R'de basıyoruz. Bakın ibre çok küçük bir oynuyor. Tahminen bir nokta iki, bir nokta üç falan. S W R ne kadar iyi. Dediğimiz gibi ikinin altında yapmaya çalışıyoruz antenlerin S W R ayarını. Bakın, yakından göstereyim. Şu şekilde. Bu da antenimizin gayet, şunu biraz hızlı yaptırayım. Çok küçük bir oynama var. bir nokta bir, bir nokta iki falan S W R'miz. Bu da antenimizin ve telsizimin uyumlu olduğunu gösteriyor. Ben tekrar bir kalibrasyon yapmak istiyorum ona çünkü elimdeydi. Gördüğünüz çok küçük oynuyor. Bugünkü konumuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda yani normalde e, devreler falan tasarlayacaktık. İşte farklı farklı altmış tane falan devre var. Burada kendi radyomuzu, telsizimizi bunları yapacaktık ama malzemeleri biraz zor buluyorum. Malum çok eski şemalar, şemalar olduğu için birazcık zorlanıyorum bunları bulmakta. Bulabilirsem yapacağız. Bu arada bayağı bir malzeme aldım. Yani sıfırdan başlayacağız çanta yapımlarına. Yani çantanın içini dolduracağız acil durum çantaları olarak. İşte yedi yüz gram, bir kilo, iki kilo böyle gideceğiz çanta ağırlıklarına göre. Acil durum ve afet çantaları yapacağız. Bakalım bir dahaki videoda onda olacak. Birkaç tane kamp, outdoor, bushcraft bıçağı siparişi verdim. Onlar geldiğinde onların incelemesini yapacağız. Birkaç tane de radyo var elimde. Bunları tamir etmek yerine direkt parçalayacağız. İçindeki malzemeleri alacağız. Sırayla gideceğiz inşallah bakalım. Esenlikler, iyi akşamlar herkese.